Türkân İldeniz, Buz Altında Yanardağ. yirmi iki. Beyaza dönsün diye devran. Yanlış susuyorsun, gözlerini ağıt, maviye bak. Bir bugün mü başında bunca bela? Hatırla, bulut değildi, umut hiç değil. Üstümüze abanan isli duman. Biz ki milattan önce, milattan sonra acı kara yıllar devşirdik sabırla. Beyaza dönsün diye devran. Kimi zaman bir çığlıkla çıktık çığ altından, bir çığlıkla yıktık surları kimi zaman. Biz ki nice tuzaklardan, sunaklardan, korlardan, korsanlardan kurtulan kurban. Yanlış susuyorsun, gözlerin ağıt, maviye bak. Senin gökyüzüne akan bir ulu çavlan. Susma, zamanın durağı yok, yok tarihin molası. Bırak sesin gökyüzüne aksın, yıkasın yıldızları. Kapama şarkını, şarkını kapama, durma öyle kendine uzak. Yanlış susuyorsun, gözlerin ağıt, maviye bak. Değer kıyımlarına en soylu yanıt, şarkıyla güneşe köprü kurmak. Evrensel, Ağustos bin dokuz yüz doksan dört. on. Önce nereden başlar balık kokmaya? on iki. Buz altında yanardağ. on üç. Acın yere göğe sığmaz. Nasıl taşıdın nasıl? Kaç binler yıl, kaç halk? on üç. Sofrada değil, pusuda beklenensin. on dört. Hangi limana varsak orada ilkbahar. on yedi. En yetkin ülke yüreğin değil mi? on sekiz. Gözlerin en temiz sabah belki, belki o uzak deniz. on dokuz. Sevmedik, sevmedik asla savaşları, silahları. on dokuz. Suyu sahraya, güneşi zindanlara sorma. yirmi üç. Susma, zamanın durağı yok, yok tarihin molası. yirmi beş. Fermanda tuğra, evrakta hatem, holdingde paraf nedir ki? yirmi yedi. Hüzün otağ kurmuş yüreğime. otuz. Sen açık denizlerde umut feneri, ben yaralı gemide forsa. otuz dört. O hep görmediği yerleri gözler, bellidir gözlerinin ezgisinden. otuz dokuz. Günü gelen doğar, günü yiten gider. kırk. Zaman fettan, insan unutkan. elli bir. Suyun ateşle uyumsuzluğu gibisin. elli üç. Geçitlerde yol vermez yapanlar. Derim ki kimse aramadı böylesine, kendini bulmak için benim kadar. elli beş. Gelme sakın, perişan olacağım. elli altı. Tutar bir sigara yakarım, bir günde bilseniz ne çok sigara yakarım. altmış. Umudum büyük, gücüm tam. Bugün bulamazsam yarın, burada değilse orada ama bir gün mutlaka. altmış. Çünkü bilirim ki yalnız saplandığı yerde tükenir insan.
altmış dört. Tarih saygı duyacak şüphesiz bu aşka. altmış beş. Sevimiz tamam da sesimiz yarım. Çünkü ben ey deyince senden gelir yankısı. altmış altı. Heba oldu onca heves, onca emek, onca kitap. altmış altı. Söylemeye gerek yok zaten, herkes farkında. yetmiş iki. Bak bu sokak adından belli. Bu ad bu sokacağa sebepsiz verilmedi. yetmiş iki. Burada bahar gelmeden başlar güz. yetmiş altı. Yüzümde iki goncadır ağzının izi. seksen bir. İçimiz her mevsim ilkbahar. seksen dokuz. Gözlerimden kahkahalar fırlatıp geleneksel çizgide üflüyorum sigaramdan.